Oo Enver abi sen hoş geldin ya.
Konnichiwa Japon.
Konnichiwa, konnichiwa abi. Hayırdır?
Hayır hayır. Ben burayı satın aldım.
Nasıl abi?
Yani mal sahibiyle prensipte anlaştık da şöyle bir bakayım diye geldim ya. Dekorasyonu nasıl yapayım diye düşünüyorum.
Abi anladım. Hayırlı olsun da ben ne yapacağım ya?
Sen bulursun oğlum kendine bir yer.
Abi şimdi tatsız başladık ama bence yani.
Ha? En sevdiğim kayınçom da geldi, gel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Enver abi buraya çağırınca şaşırdım bir. Ne işin var hala bu elemanla?
Burası artık benim mekan oğlum. Otur.
Ne diyorsun ya?
Japon bize bir çay koy lan, demli olsun. Ne bakıyorsun lan çay, hadi.
Koyayım abi, koyayım.
Doğru konuş lan, koyayım moyayım. Nasıl konuşuyorsun sen benimle?
Abi çay koyayım işte, çay koyayım.
Yürü lan. Şimdi ben seni niye çağırdım?
Niye çağırdın abi?
Bak şimdi. Bir kere sen akıllı adamsın. Abin gibi değilsin. Yani abin laf aramızda biraz odunluk var onda. Sen öyle değilsin ama. Yani yeniliklere açıksın. Z kuşağısın bir kere.
Açığım. Şimdi doğru söze ne denir? Doğru.
Yani onun gibi böyle ahlaken sorgulayıcı bir tarafın olduğunu da düşünmüyorum.
Açığım. Hiç, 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 hiç.
Süper. Şimdi ben babamla bir savaşın içindeyim. Babam bütün askerlerimi tanıyor. Yani eskiden onun askerleriydi. Bu yüzden bana ihanet etme potansiyelleri var.
Abi seninki demli. Bu da sana.
Bana fresh yüzler lazım. Yeni bir ekip kuruyorum. Benimle çalışır mısın?
Ben çalışırım abi. Bak tamam. Olanlar oldu. Bak ben mahalleyi biliyorum, insanları biliyorum, bu alemi biliyorum. Tam tefecilik bu arkadaştan daha tecrübeli oldum da kesin. Bence biz seninle olur abi bak. Ciddi söylüyorum. Bir düşünsen.
Ama sen benim kayınpedere çok yamuk yapmışsın lan.
Abi ya ben senin kayınpeder olduğunu bilseydim hiç böyle bir saygısızlık yapar mıydım? Yapmazdım ya. Vallahi yapmazdım.
Biraz da var.
Öyle demeyelim de. Olur ama.
İyi, çaycı olarak başla.
Çaycı mı?
Ha, çaycı. Yani çaycı olarak başlarsın. Ben de seni biraz gözlemlerim. Beğenirsem yavaş yavaş kariyer basamaklarını tırmanırsın. Ne diyorsun?
Tamam. Çay olur tamam olur. Sen dediğin gibi zaten sen bendeki cevheri görünce olur çaycı ya tamam çaycı tamam.
Aferin lan.
Anlaştık tamam.
Sen?
Aslında ben de çalışırım abi de. Ya abim bunu duyarsa bu sefer gerçekten dayak yiyebilirim.
Sen orasını bana bırak kayınço. O iş bende. Anlaştık o zaman.
Sen muhasebeye git, girişini yapsınlar.
Muhasebe?
Seni de yedim.
Ya
<laughs> Komik adamsın ama ha. Vallahi.
<laughs> düşüyorsun değil mi?
Sen özellikle.
Aha, BÜYÜK PATRON ARIYOR. Buna bakmam lazım.
Tamam. Çay soğumasın.
Efendim aşkım?
Allah'ım yarabbim.
Enver. Bak az önce Aydan buradaydı.
Hı, niye gelmiş?
Ya beni merak etmiş. Konuştuk biraz. Yalnız bana bir şey söyledi. Belki işine yarar dedim.
Neymiş?
Bu Aydan'ın annesi var ya, Oya. Babanla görüşüyormuş.
Babamla mı görüşüyormuş? Nasıl yani?
Bayağı çıkıyorlar falan sanırım, anlamadım ki.
Oha, olaya bak.
Hani belki o kadından ya da Aydan'dan işine yarar bir şey öğrenebilirsin diye düşündüm. Babanla ilgili.
Vallahi sen de az değilsin ha. Güzel akıl etmişsin. İyi, ben Aydan'a bir uğrayayım o zaman.
Tamam canım.
Hı, karşı.
Ama evlilik iyidir be.
Yok be abi.